Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak öneri.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Süper. Bana doğru gel. Çok güzel. Nasılız?
Süperim, harikayım, muhteşemim.
İyi miyiz?
<laughs> Çok iyi.
Süper. Çok güzel.
Buraya hasta gelip sağlam çıkmak diye bunu derim ben.
Harika. Tamam o zaman. Çok geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Hürkan Akkuzu. Bugün sevgili Gamze bizlerle beraber. Gamze Hanım'ın özellikle masa başında yoğun bir şekilde çalıştığı için ciddi boyun ve sırt ağrıları vardı. Özellikle boynuyla ilgili olarak belirli noktalarda açılarıyla ilgili sorunları söz konusuydu ve bu konuyla alakalı da bir doktordan randevu almıştı. Beyin ve sinir cerrahi uzmanı. O arkadaşım da bakmış, değerlendirmiş. Boynuyla ilgili düzleşme, sırtında hafif bir kamburluk, kifozite, aynı zamanda da minik skolyoz eğrilikleri vardı. Biz bugün Gamze Hanım'a bazı uygulamalar yaptık. Fizyoterapi teknikleri, manuel terapi ve kayropraktik teknikler ve şimdi Gamze Hanım'dan yorumlarını alalım. Nasılsınız Gamze Hanım?
O kadar iyi geldi ki anlatamam, çok ihtiyacım varmış. İnanılmaz iyi geldi. Bir de şey çok önemli tabii. Ben bu bedeni, yani beden çok önemli bir şey. Bu bedeni birine emanet etmek. Çünkü yaptığınız hareketler inanılmaz böyle şey yapabilir yani. Hani ters bir hareket yapsanız çok kalıcı hasarlar verebilir. O yüzden bedenimi size emanet etmek, yani o güveni veriyorsunuz. Hani aradığımda direkt siz çıkıyorsunuz karşıma her şeyden önce.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir de randevu almak biraz zor. <laughs> Çok yoğun ajandanız. Ama şey özellikle
Randevularımız zor oluyor ama sonunda buluştuğumuz zaman nokta atışı yaparak tedavilerinizi yapıyoruz.
kesinlikle yani. Kesinlikle nokta atışı. Yani çok doğru bir isim yani. O kadar bekledim ama değdi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani inanılmaz iyiyim şu anda yani. Hakikaten bu kadar olduğunun farkında değildim. Ben de bu kadar olduğunun farkında değildim. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Rahatladık, iyiyiz.
İnanılmaz iyi geldi. Çok iyiyim yani.
Şu anda herhangi bir sorunuz, sıkıntınız yok.
Hiçbir problem yok. Zaten şey böyle o sesler birazcık böyle acaba ne oluyor falan diyorsunuz ama ondan sonra yani ben dönemiyormuşum. Hani nefes alışımı bile etkiliyormuş gerçekten.
Değil mi?
Evet.
Nefes almanız, belki ışıklar şu anda daha güzel ve parlak geliyordur, değil mi?
Evet, aynen, aynen, aynen. Şu an gözlerimdeki ışığı görüyor musunuz? İlk geldiğimde ne kadar acılıydı.
Evet.
<laughs> İyiyim şu an, gayet iyiyim.
O zaman Gamze Hanım çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Tamam. Başını sağa doğru çevir. Başını sola doğru çevir. Çok güzel.
Süpersin.
Evet. Başını yukarı doğru kaldır. Aşağı doğru indir. Çok iyi. Tamam. Süper. Ben kontrol edeyim, olur mu? Hadi bakalım.
Tamam.
Derin nefes. Ver. İyi miyiz?
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Süper. Bir bu tarafa bakayım. Olur mu Gamze?
Tamam.
Harika, süper. Derin nefes. Süper.
Aa.
Çok güzel. Çok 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 güzel. Harika.
Ah.
Rahat mıyız?
İyi. Gayet rahat.
Gayet rahatsın, süper. Şimdi bir başını sağa doğru çevireyim, göreyim. Oo, süper.
Oh.
Sola doğru çevir.
Yok artık. <laughs>
Süper, çok güzel.
Şaka gibi ya. Ben çeviremiyormuşum boynumu. Aa.
Şu an açıların arttı değil mi?
Hem de nasıl?
Süper. Bir yukarı doğru bak. Aşağı doğru bak. Harika, süper. Evet. Gamze Hanım'ın bir <laughs> yorumlarını alalım.
Ah.
Nasılsınız Gamze Hanım?
Ay şu anda inanılmaz rahatladım. Çok iyi geldi. <laughs>
Süper. O zaman
Anamdan doğmuşa döndüm diye bir laf vardır ya Anadolu'da. <laughs>
öyle mi oldunuz? Peki, şimdi bir de sırtımıza bakalım mı?
Ay çok güzeldi. Teşekkür ederim. Evet bakalım.
Hadi sırtımıza başlayalım. Evet, hadi başlıyoruz. Sert bir kütletme olacak, tamam mı? Derin nefes. Ver. Yaşıyor muyuz, hayatta mıyız?
Hocam yaşıyor, bir daha yapabilirsin. Çok iyi geldi.
<laughs> Çok iyi geldi, süper. Tamam. Bir de şu açıya bakayım. Rahat, derin nefes, ver. Süper. Derin nefes, ver. Süper, çok güzel. Gayet iyi. Hadi bir oturalım.
Ah, böyle iyiydi.
Ayaklarımızı daha şöyle arkadan girdik. Hafif kamburumuzu çıkartalım Gamze Hanım. Süper. Dirseklerimizi kıralım. Kamburumuzu çıkartın. Süper. Ani bir germe yapacağım. Çekme. Tamam mı? Derin nefes. Ver. Gevşek bırakın. Gevşek, gevşek, gevşek.
Ah.
Süper.
Ay çok iyiydi.
Yaşıyor muyuz? Hayatta mıyız? İyi miyiz? Ya şöyle. Kamburumuzu çıkartın. Çok güzel. Derin nefes. Verin. Çok güzel. Derin nefes. Verin. Çok güzel. Gayet iyi.
Ah.
Çok iyi.
<laughs> Hadi dur. Şimdi bana doğru yan yatalım. Bana doğru yan yatalım. Evet, süper. Bana doğru şöyle. Çok iyi. Bir nefes. Ver.
Ay.
Süper. Bana doğru gel. Çok güzel. Nasılsınız?
Süperim, harikayım, muhteşemim.
İyi miyiz?
<laughs> Çok iyi. Bir de hasta gelip sağlam çıkmak diye bunu derim ben.
Süper, çok güzel. Harika, tamam o zaman. Çok geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan sağlıklı bir omurgaya sahip olmak
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu anlatıyor.
daha fazlası Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'yla şimdi Fizyoterapist Hürkan Akkuzu önemli uyarılarıyla iyi fikirde. Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hayat kurtaracak önemli.
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu merak edilenleri sizin için anlatıyor. Şimdi.
Lütfen kanalımızı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.